Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine arılarımızı kontrole geldik. Tarih 6 Mart 2025. Bulunduğumuz bölgede daha bademler yeni yeni uyanıyor. Geçen sene erken uyanmıştı. Bu sene daha yeni yeni uyanıyor. Şöyle arılarımızın bir çalışmasını görelim arkadaşlar. Giriş deliklerine bazılarının dar, bazılarının açık ama geneli dar. Şöyle bir bakalım. Evet arkadaşlar. Şimdi bu dönemde arılıkta önemli olan konu su konusudur. Arılığımızda yakında su olması lazım. Hava sıcak oldukça arılar nektara çıkıyor. Bal ve polen aramaya. Ancak yavruları için tekrar su ihtiyacı var arılarımızın. Şöyle görüyorsunuz, bende bir 500 litrelik tanker var. Onunla şöyle sulama sistemi yaptım. Evet, arıları görüyoruz nasıl suya ihtiyacı olduklarına. Şöyle damlama sistemi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arılıkta su çok önemlidir. İlkbahar, yaz, sonbahar aylarında, özellikle yazın. Tam öyle Temmuz, Ağustos sıcaklarında, özellikle çok sıcaklarda çok önemli. Şu anda da çok önemli. Arımız yavruya geçti. Yavruya geçtiğinin göstergesi de arının suya gitmesidir. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah. Tankerimizi doldurduk. Şöyle bir çeşme taktım, damlıyor pıt diye. Şimdi bunun üzerine gölgelik yapacağım. Birkaç gün sonra su ısınmasın diye. Görüyorsunuz arkadaşlar durumu. Arılarımız suyu içiyor. Arılarımızın genel durumu iyi maşallah. Birkaç tane anasız vardı, onları birleştirdik. Kovan kapaklarını kapattık. Onun haricinde bir sıkıntı gözükmüyor şu an için. Şu da öndeki kovanlar arkadaşlar. Elektrik çitin şuradan baktığımız zaman. Evet. Maşallah. Evet arkadaşlar, dediğim gibi ilkbaharda özellikle bu dönemde su çok önemli arkadaşlar. Suyu lütfen hafife almayalım, arılıktaki suyu. Arılarımız su bulmak için uzaklara gitmesine gerek yok. Yakınına koyabiliriz. Çünkü her arının uzağa gitmesi bir arı kaybına neden olabilir. Arı gidip de dönmeyebilir. O yüzden böyle yakında suyumuz olursa görüyorsunuz.
Maşallah ne güzel konuyorlar. Evet. Arımıza her zaman temiz su kaynakları bulmamız gerekiyor. Tekrar arılarımıza bakalım şu şekilde. Bu sene geçen seneye göre arılarımız biraz geç gelişiyor ama hava şartlarından kaynaklı. Çünkü geçen sene Ocak Şubat ayında açan bademler, erikler bu sene açmadı. Daha yeni yeni açıyor. Yani açmadı demeyelim, yeni yeni açıyor. Görüyorsunuz arılarımız arkadaşlar. Vazır vazır çalışıyor. Maşallah. Polen girişi var. Sabahtan daha güzel polen geliyor. Şu taraftan bir bakalım bir de. Evet. Maşallah arılarımız güzel çalışıyor. Dediğim gibi birkaç tane anasız vardı. Birkaç tane zayıf kolonilerimiz vardı. Onlara birleştirdik. Zayıf kolonilerle uğraşmıyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Maşallah. İlkbahar buraya daha gelmedi ama nasip olursa 1-2 hafta sonra arılarımız daha da hızlanacak. Bulunduğum bölgede badem, erik, kiraz ağaçları var görüyorsunuz. Kirazlara daha var. Onun arkasından karaçalı var. Zeytinlik var. Yani bölgemiz güzel arkadaşlar. İki tane tarla var yanımızda. Bir sağda bir solda yakın olarak. Diğer yerlerde herhangi bir gelen giden yok. Görüyoruz arkadaşlar merayı. Arıcılıkta mera da çok önemli. Biz buranın rakımı düşük olduğu için Bilecik Deresakarı köyüne getiriyoruz. Arılar burada güzel kış geçiriyor. Bu sene buraya Eylül ayında arıyı getirdiğimizde sonbaharda güzel bir bal akımı oldu. Arılar sürekli şu tepeye çalıştı. Karşıya, evet. Çamlık bölge.
Maşallah. Arılarımızın durumu iyi. Arkadaşlar abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Arıcılıkla ilgili bütün bilgilerimiz burada. Özelden de sorabilirsiniz, mesaj atabilirsiniz, telefon numaramı da verebilirim. Elimizden geldiği kadar tüm arıcı arkadaşlara yardımcı olacağız inşallah bilgimiz dahilinde. Suyu görüyorsunuz arkadaşlar. Az önce de belirttiğim gibi su çok önemli. Şu anda hava 15-16 derece arkadaşlar. 15-16 derece olduğu halde arının suya geliş şeklini görüyoruz. Bu 20-25 derece olduğu zaman daha da hızlanacaklar su için. Evet arkadaşlar. Bir de şuradan önden çekeyim. Buraya kendi hobi bahçemiz. Sarımsak, soğan diktik arkadaşlar. Aşağıya da patates diktik. Allah nasip ederse olur inşallah. Görüyoruz tarlamızda. Zeytinlerimiz orada. Şöyle bir de arıları göstereyim. Arılarımız güzel. Maşallah iyi çalışıyor arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Dediğim gibi polen geldikçe arımız daha da gelişecek inşallah. Buranın asıl bal akımı Mayıs'ın 15'i 20'si gibi karaçalılar açmaya başlayınca başlıyor. Aşağı bölge komple karaçalı arkadaşlar. Komple karaçalı. Karaçalı'dan güzel bal geliyor. Şöyle bakalım, aşağıdan da arılarımızı çekelim ve sarımsaklarımız ne olmuş ona da bir bakalım. Evet, görüyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımız bayağı olgunlaşmış. Maşallah. Bakalım bakalım şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Köklenmiş mi sarımsağımız, ona bakacağız. Tek diş olarak diktiğim sarımsak. Ay maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar. Büyümeye başlamış. Maşallah, şöyle tekrar dikelim. Güzel. Arılarımızı bir de şuradan alayım şöyle.
Dediğim gibi her şey yolunda arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sonbaharda iyi bal geldiği için arılarımız biraz mevcutu düşürdü. Önemli değil. Toparlayacağına inanıyorum. Görüyorsunuz. Oraya bir set yaptık güzelce. Düzledik. Bahçemiz alt tarafta. Evet arkadaşlar. Burası kirazlar açtığı zaman komple kirazlık. Diğer taraf. Şu yan taraf. Özellikle. Arkadaşlar tekrar söylüyorum. Abone olmayı unutmayın. Kanalıma. Arıcılıkla ilgili bilgimiz dahilinde yardımcı olmaya çalışırız. Görüyorsunuz arkadaşlar. 2025 yılı herkese hayırlı bereketli sezonlar diliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu sonlandırıyorum. Görüşmek üzere.